Yeni James Bond kim olacak sorularının gölgesinde bir reklam kampanyası tahminleri doğrular nitelikteydi. Bond'un bileğinden ayırmadığı lüks saat markası Aaron Taylor Johnson'ı yeni küresel elçisi olarak seçti.
Bu kare akıllardaki soruya cevap olabilir. James Bond karakterinin GoldenEye filminden bu yana bileğinden ayırmadığı dünyaca ünlü saat bu kez Aaron Taylor Johnson'da görüldü. Johnson, ünlü saat markasının yeni marka elçisi olarak duyuruldu.
Your watch.
Pierce Brosnan ve Daniel Craig, MI6 ajanı olarak sahneye çıkmadan önce de markanın yüzü olmuştu. Bu reklam hamlesi aktörün role bir adım daha yaklaştığı şeklinde yorumlandı. İlki 1962'de çekilen ve 25 filmlik koca bir seriye dönüşen Sean Connery'den Roger Moore'a dünyaca ünlü aktörlerin hayat verdiği James Bond serisi, dünya çapında 7 milyar doları aşan hasılatla sinema tarihine geçti. Serinin yapım ekibi yeni dönemde filmin hedef kitlesini daha genç kesimden oluşturmak istediklerini açıkladı. İngiliz oyuncu Daniel Craig'in rol aldığı son filmlerdeki karanlık ve gerçekçi yaklaşımın terk edilerek Sean Connery ve Roger Moore'un canlandırdığı daha hafif ve mizahi bir Bond tarzına geri dönülmesi planlanıyor.
Why would I betray you?
We all have our secrets.
James Bond'u 2006 yılından bu yana İngiliz aktör Daniel Craig canlandırıyordu. Craig, 2021'de vizyona giren No Time to Die filmiyle ikonik karaktere veda etti.